Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kombinimiz nasıl?
Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kırmızı beyaz Türk bayrağı.
Kırmızı beyaz çünkü bugün Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar. Buradaki Türk arkadaşlarımız var ya, Duygu, daha önce tanıştırmıştım. Duygularla böyle çocuklarımıza ufak bir etkinlik yapalım dedik. Çocuklarımıza hissettirmek istedik. Yani Amerika'da sonuç olarak böyle günleri de kaçırsınlar istemiyoruz. Hani temelden öğrensinler. Bilgi sahibi olsunlar, çok yabancı olmasınlar memleketlerine. O yüzden Aydın'ın aileme bakın şöyle Türk bayrağı tişörtlü giydirdim. Kendimize de öyle giydirdim. Şimdi gideceğiz orada bayraklar falan öyle o şekilde ufak bir kutlama tarzı bir şey yapacağız. İşte öyle arkadaşlar. Dün ne oldu size onu anlatacaktım. Dün Nur'un üniversitesinde böyle akademisyenlerin ve iş adamlarının toplandığı bir etkinlik yapıldı. Nuru da oraya gitti. Ganalı temsilci olarak Nuru'yu çağırmışlar. Sonra işte bakmış Ganalılar çok fazla ve Türk bayrağının olduğu, yani Türk temsilcilerin olduğu yerde hiç Türk temsilci yok. Nuru da gitmiş Türk temsilcilerin olduğu yere, demiş ki ben Türk sayılırım.
<laughs>
O yüzden burayı temsil edebilirim demiş. Oraya oturmuş.
Yani Türk bayrağı, şen bayrağı boş kalamaz dedim.
<laughs> Aynen, Türk bayrağı boş. Bana da mesaj atmış WhatsApp'tan. Ben bayrağımı buldum, Türk bayrağı boş kalamaz diye.
Çok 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 güzeldi bu.
Ay çok o kadar hoşuma gitti ki ya canım kocam. Gerçekten çok ince bir düşünceydi. Oraya gitmiş işte zaten biliyorsunuz bugün bizim için önemli de bir gün. Öyle.
Evet, hem de Cumhuriyet'in arifesi yani.
Tam da Cumhuriyet Bayramı'nın akşamıydı yani. Hatta orada paylaşım yapmış Nuru. Şimdi işte yoldayız arkadaşlar, gidiyoruz. Ben biraz geç kaldım aksi gibi. <laughs> Çünkü çocuklar yo 12.30 gibi anlaştık da saat 1-2'ye geliyor hatta.
Siz saat anlaşamadınız mı ne zaman? Saat 2.
Ama zaten çok da önemli değil. Öğleden sonra gibi dedik. 11.30 gibi, 12.30, 1 gibi dedik. Bir saat geç kaldım işte. Neyse olsun, beni bekliyorlar. Ay kameram da çok titredi, kolum ağrıdı. Size etraf çek. Bu arada arkadaşlar videolarımız geçe kaldı. Bu videoda geç gelecek çünkü biliyorsunuz şu an Gazze'de olan savaştan dolayı gerçekten böyle bir aşırı bir motivasyon düşüklüğüne girdik. Çektiğimiz videoların da montajlarını yapamadık, yükleyemedik. Zaten Instagram'da falan da story atamıyorum. Yani çok demoralize olduk. Yani ister istemez yanı başımızda bir savaş var ve insanlar ölüyor. Ve çok büyük etkilendik. Özellikle insan çoluk çocuk sahibi ise bu durumlardan ekstra ekstra etkileniyor. Ben de bir de şöyle bir durum da var.
Biliyorsunuz sosyal medya bu durumda çok etkili. Sadece Instagram'da da işte savaşa dair paylaşımlar yapıyorum. Orası daha etkili olduğu için. Reels'ler, hani savaş bölgesinin görüntülerinin reels'lerini işte story'e çekiyorum ki keşfete düşsün. Yani bu şekilde elimizden bu geliyor yani şu anlık. O yüzden sosyal medyanın gücünü kullanarak destek olmaya çalışıyoruz. Hani bu tarz kullanıyorum Instagram'ı. YouTube'u falan da sadece Filistin'le ilgili paylaşım yaptım. Onun dışında video yükleyemedik bu ara. Videolarımız bayağı geçe kaldı. Bu video çok eski diyebilirsiniz ama dediğim gibi şu an dünyanın yaşadığı durumdan dolayı video yüklemek içimizden gelmedi açıkçası. O yüzden size bir açıklama yapayım dedim. Şimdi bugünkü bu videoyu da çekeceğim ama muhtemelen 4-5 hatta bir hafta sonra yüklemiş olacağız. Biraz geçe kalmış olacak. Evlere bakın. Bu evler şeyi andırıyor bana Nuri. Özellikle bunlar biraz daha küçük ya. Türkiye'deki bungalov evler var ya. Zaten bungalovlar da ahşap. Sadece bunların içleri biraz daha detaylı arkadaşlar yani. Buradaki ev kültürü biraz bungalov evlerin tarzında gibi. Duygular bizden biraz uzak oturuyorlar da. Bugün kadın kadına bir kutlama olacak. Nuri o yüzden bizi bırakıp gidecek.
Ben kendim sürüp gelebilirdi ama yine beni buraya kadar şoför kullanmanı.
Gelebilirdim ama gelmedim. Beni kullandırsaydın keşke ki gelip gitmek şey olsaydı, tecrübesi olsaydı.
Yok. Teşekkür ederim.
Aa.
Buraya kadar.
Arkadaşlar biz geldik. <laughs> Ne oldu Aydın? Ne oldu? Ağladı mı arkadaşın?
Hadi geç otur.
Evet arkadaşlar, bugün kısır partimiz var. Ne oldu? Sen yine ne iş geldi geldin bakayım? Ne istiyorsun? Gel gel, elimi tut. Aa, arabayı mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yok araba istemiyorum.
Hadi git oradan al istediğini. Dur bakayım Aydın ne istiyor arkadaşlar. Aa, ama sen arkadaşlarına paylaşman lazım Aydın. Bugün kısır partimiz var. Keki ben sabah pankek yapmıştım ya. Pankek yaparken dedim ki hemen bir kek çırpayım da bir yandan o da hemen olmuş olsun. İki işi bir arada götürdüm yani sabah. <laughs> Sonra kısır yapmışlar bizim kızlar. Bir de pizzamız var. Menümüz tam hanım hanımlık bir menü.
Evet, menümüzün gerisi Amerikan usulü.
<laughs> Bugün erkekler yok. <laughs>
Bağırmayacaktınız.
Evet, çocuklara pizza partisi ve Cumhuriyet Bayramı'na özel çizgi film yaptık şimdi.
Ben seninkini dilimleyeceğim anneciğim. Ha.
Anneciğim bak, ama bak bayrakları kırmızı boyaman gerekiyor, tamam mı? Kırmızı, red.
Ya bayraklar blue ya. Bayraklar blue ya bayraklar ya.
Şimdi boyamaya geçtik arkadaşlar. Ama Türk bayrağı bak, bayrağı gördün mü? Arkadaşlar bu renge boyayacağız bayrakları, tamam mı? Bu renge boyayacağız.
Ben bu boyayı kullan... Yo, çok güzel olmamış.
You look like red.
Çünkü ben bu boyayı kullanma demiştim.
You look like red.
Bak bayrak mor olmuş.
Pastel boya like red. Görünmüyor.
Evet.
Bir kere alışınca insan böyle oluyor.
O yüzden bununla boyayayım.
Ne yapsın?
Bakın.
Şey, Mehmet Alp bayrağı salla.
Hazır mısınız?
Hazır mısınız beyler diyor.
Ayakları sallıyor.
Haydi.
Hadi Alim sen de hadi geç.
Aferin size. Bravo. Alkış.
<laughs>
Cumhuriyet.
Arkadaşlar ben Duygulardan çıktım. Şimdi Jungle Gyms vardı Duyguların orada. Oraya geldik. Burası zaten size çekeceğim. Burada Türk kısmı var. Türk bölümü var.
I said close it again.
Oraya gideceğim. Evde bulgur falan kalmadı. Hem de Türk bölümünü gösteririm size. Hem de günün videosuna biraz anlam katabilir o da. Burada başka başka ülkelerin, milliyetlerin yemekleri, ürünleri bulunuyor. O şekilde. Şimdi geldik. Baştan sıradan başlıyoruz. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle zaten üzerlerinde yazıyor. Aşkım ne taraftaydı Türk olan ya? Bakın. Ne tarafta? Orada mıydı? Şimdi Türk kısmına giriyoruz. Anneciğim onu bırak. Hadi gel. Türk çikolatalarına bakacağız. Gel. Gel buradan alacağız. Burada da var jelibon. Gel. Türk kısmı biraz arkada galiba. Çünkü Orta Doğu'nun içine koymuşlar değil mi Nur Türk'ü?
Böyle
Bakın arkadaşlar. Şurada Türk kısmı. Buradan istediğimizi bulabiliriz. Sadece şu taraf Türk kısım. Şu reyon. Burası değil. Burası Orta Doğu diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle Türk kahvesi, çayı. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Bu ne böyle? Ay çok güzel görünüyor. Bu ne ya? Ben bunu alacağım. Şöyle lokum. Çekirdek, kabartma tozu, puding, çikolata tarzı şeyler. Yani Türkiye'nin böyle bir şey var mıymış diye düşünüyorum. Bu ne acaba? Ne olduğunu bilmediğim bir şey bu da.
Burada turşuları arkadaşlar. Bu irmik mi bulgur mu bilemedim. Baraka diyor ama tahin gene. Burası Türk değil, India artık. Türk buraya kadar arkadaşlar. Ha bak şunlar da Türk ama. Sera yani. İkram. Bunlar da Türk diye düşünüyorum. Arkadaşlar burası Suriye bölümü. O yüzden böyle nargileler falan var. Bu taraf Orta Doğu. Ama Türk şeyleri de oluyor burada. Yani bizim damak tadımıza yakın olduğu için o tarz şeyler de oluyor. Yani örnek veriyorum zeytin falan aynı bizimki gibi oluyor. Bulgur aynı şekilde. Mercimek falan. Pul biberler, işte diğer baharatlar çok benziyor. Bu tarafta Türk kısmı. Aa, hatta bakın şöyle bir pilavlık bulgur buldum şurada. Duru'nun. Bu ne olduğunu anlamadım. Aa, safran. Vay be. Bu da sumak ekşisiymiş arkadaşlar. Bunu da alayım bari. Arkadaşlar bakın böcek reyonuna geldik. Bunları yiyorlar ya. Nurlan orada hatta bu çekirgeler yeniyormuş. Gerçi Nur'un olduğu bölgede yenmiyormuş ama. Karıncalı. Akrep bak. Aşkım bu hangi ülkenin ya burası? Bu böcüklüler.
Böcek möcekler mi?
Bu böcüklüler. Ortada. <laughs> Ne oldu belli değil. Böcek yiyen her ülkenin. Bunlar çok değişik. Aşkım bu tavuk derisi mi? Tavuk derisi. Tavuk derisini kızartmış arkadaşlar bakın. Kızlar biz eve geldik. Bugün aslında burada bir yandan Halloween'mış. Ama biz Türk arkadaşlarımızla bir araya gelip Halloween yarın değil mi?
Yok, Halloween yarın.
Halloween yarın arkadaşlar ama
30'da. Yarın da Halloween'da kutuları, canavarlar falan giyeriz.
Niye kutlamayacak mısın?
Tabii ki de kutlayacağız.
Ben siparişini verdim.
<laughs> Amerika'ya geldik.
Böyle cadı cadı böyle dişler şeyler.
İşin şakası arkadaşlar da normalde pazar günü yani Halloween günü hafta içine denk geliyor ya, pazar günü kutlamalar yapıldı. Biz kutlama vardı hatta bizim mahallemizde, katılmadık. Onun yerine 29
Ya yok, herkes her yerde farklı farklı günler ama kendisi 31'de.
ya kendisi 31'inde ama bizim mahallemizde kutlama vardı, katılmadık. 29 Ekim kutlaması yaptık kendi aramızda.
Aa,
Nuri esprisini <laughs> yapıyor yani.
yo, esprisi yapmıyorum.
Aşkım
Ben Amerika'ya geldim, Amerikalaştım ben.
yoksa yarın şeker toplamaya mı çıkacaksın?
<laughs> Ben Amerikalaştım ben arkadaşlar. Bundan sonra Halloween Nuri diyebilirsin. Ses yapma çocuklar geldi.
Kocam yarın şeker toplamaya gidecek ve diyecek ki ya korkunç hikaye, ya korkunç hikaye, ya şeker.
Bir de siyah adam tane bu sepeteyle polis çağırırlar bana, bunlar var ya. Burada zaten kimsenin kapısı öyle gidemezsin. Zaten yazıyorlar girişte ama tabii burada site olduğu için gidebilirsin.
Site olduğu için ama değil mi?
Tabii dışarıda family home'ları tek tek şey, müstakiller olsa çocuklar olur da beni
Burada arkadaşlar öyle birinin kapısına git, çal, bahçesine gir falan öyle bir şey yok. Zaten bireysel silahlanma falan olduğu için kimse kimsenin evine gitmeye cesaret edemiyorlar.
tabii sakın ama Amerika'ya gelirseniz birinci kural. <laughs>
Komşudan tuz isteme falan olmasın yani.
Arkadaşım geliyor tamam aşağıda diyor niye çocuk arabada oturuyor yok? Arabada bekleyeceksin. Çıkıp evinin önünde durmak falan yok. Bir yere gittin mi iniyorum dedi mi arabada duruyorsun arkadaşlar. Biriyle buluşacaksın gittin mi arabada duracaksın. Çıkıp orada durup sigara yakayım burada. <laughs> Vururlar seni.
Şöyle bir evleri gözetleyeyim.
<laughs>
Yani bilmiyorum, bizim mahallede böyle bir şey olur mu Nur sence? Bak beni bir korkuttu şimdi.
Ya canım burası site yani. Amerika'da her yerde var. Ha, tabii ki ya burası Texas değil yani. Texas'ta daha çok vardır ama.
Aşkım hayır, Texas çok güzel diyorlar. Texas öyle laf yani bizde Türkiye'de hep şey derler ya.
Ya bırak ya, Texaslılar silah çok seviyorlar.
Bizde şey derler ya, burası da Texas'a dön. Mesela Esenyurt haberleri falan çıkıyor ya.
Hmm.
Esenyurt haberlerinin altına falan giriyorum böyle. Hep Esenyurt Texas'a döndü falan yazıyorlar.
Hmm. Evet.
Texas'taki Türkler yazıyorlar. Texas güzel, Esenyurt'a bakın <laughs> falan diye.
Ha, tabii.
Texas'ta bir sorun yok diye. Aslında burada Texas değil, burada San Francisco. Tehlikeli olan yerler. Aşkım en tehlikeli şehirler listesine bak, Texas yok bile içinde.
Hmm. Allah Allah.
Evet, en tehlikeli.
Aslında biz de laftan laftan bunu söyledim ben cahilce.
Biz Türkiye'de bunu duyduk. Texas'takiler bunu bilmiyor aslında, biliyor musun? Şeyde de en tehlikeli ülke şey, eyaletleri yaz. Chicago'da yok arasında. Ben mesela Chicago'yu da tehlikeli olarak biliyordum.
Tabii aşım şöyle en
San Francisco tehlikeli, onu biliyorum. Bir de North Carolina mıydı oraya?
North Carolina.
Kaliforniya, Kaliforniya.
Evet.
Sonra Georgia, Atlanta. Oralar tehlikeli arkadaşlar işte.
Neyse bakalım.
Yani işte Amerika'da da her eyalette yaşanmıyor. Bizim olduğumuz eyalet güzel ama bazı eyaletler var ki özellikle, yani nasıl söyleyeyim, belki böyle tehlikeli bir eyaletin iyi bölgesinde de yaşayabilirsin ama mesela bizim olduğumuz eyaletin de tehlikeli bölgesinde yaşarsan başına gene bir şey gelebilir.
Tabii tabii.
Yani burada kiraya ve <laughs> oturduğun mekana acımayacaksın. Yani iyi bir yerde yaşarsan iyi bir hayat sürersin.
Bu ne be ya? Birinci nerede?
Neyse.
Birinci Wyoming'miş.
Hiç bilmiyorum bile, ben duymadım.
Allah Allah. Wyoming bile hiç duymadım.
Ben de geçen baktım aşkım, merak ettim.
Hangi eyaletten? İkincisi Columbia District.
Ha, Kolombiya, Kolombiya, evet onu diyecektim.
District of Columbia. Sonra Arkansas, New Mexico, alright, South Dakota, Virginia, Texas bile yok. Idaho, Alabama. Arkadaş baksana.
Arkadaşlar <laughs> bu videoyu biraz geç yükleyebiliriz. Çünkü bu ara inanılmaz yoğunluğumuz var. Aydın'ın sütten kesmeye başlayacağım.
Sonra söyle.
Ve inanılmaz bir yoğunluğumuz var. Nur'un sınav dönemleri başladı. O da var. O yüzden videoları biraz aralıklı yüklüyoruz. Geç yükleyebiliriz bu videoyu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.